Ne yapıyorsunuz?
Bunu kuruyoruz.
Bunu kurmaya çalışıyoruz ama şu an
Bence önce çadırı kurmamız gerekmiyor mu?
bu daha mühim. Bir dakika. Bir dakika. Şu an bunun buraya bir şeysi olması lazım ya.
Evet, yerimiz burası.
Buldum.
Hadi bakalım.
Aferin kolay.
Gece uyuyamayız ha bu sesten, ben sana söyleyeyim.
Vallahi. Baksana maşallah.
Yine burada.
Evet, tripodumuzu unuttuk evde. Maalesef. Sevgili karıma söylememe rağmen. Neyse ki
Ne?
Traktör geçiyor.
Bence çaylar tükenmez. Biliyorsun ki.
biliyorum.
Biliyorsun ki ben de çaylar.
Dilinde yara çıktığı için konuşamıyor kendisi. Neyse, çözümü bulduk gibi. Ne yapıyorsun kızım?
Oyun oynuyorum.
Spa.
Baba burada kum falan yok ya.
Kum yok, birazdan taş toplarız. Bak kurbağa seslerini duyuyor musun? Oldu mu?
Bence bu daha güzel oldu.
Tamam da komple yanımızda masayı mı taşıyacağız? Gimbal'ı unuttun.
Yok, gimbal aldım.
Ha iyi.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Neyse.
Burada oturacağız değil mi?
Ben ona çiçekler toplayayım.
Ben yere uyudum. Arkadaşı var. Bardaktan taraflı. Havaya kadar mı gideceğim?
Aferin benim kızıma.
Ya sen evlemem. Hayır, yardım edeyim. Hızlı olsun diye, tamam.
Aferin oğlum sana.
Demiyorum. Sonra kesin atamadım. İki kalbim var benim. Günaydın. Sabah geceler. Video çek onları. Sonra biz.
Videodan sonra yiyeceksin değil mi?
Evet.
Şu yüzüne bakar mısın?
Videodan sonra yiyeceğim. Yes. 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 Bana bana. Ciciyi ver. Ayıcık ve cici gelsin. Sonra alacaksın abla. Aa.
Bunlar ağır ya.
Sonra
Evet.
Ağır malzeme.
alacaksın.
Şey geldi aklıma, okul sırası.
Abla sonra alacaksın.
<laughs>
Ama güzel.
Lütfen. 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 Allah lütfen. Gel.
Ya dur. Bana ne? Bana ne? Nina.
Ne yapıyorsunuz burada?
Meyve yiyoruz.
Yakaladım sizi. Oraya atma. Onları topla, çöpe atalım, tamam mı?
Dağıtabiliriz. Burada gübre oldu, parça olacak.
Evet. Ama ayağımızın altına atmayalım.
Ot alayım da ot verdim ha. Onlar orada ot yerler ya. Yerler ya. Yerler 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 ya. Yerler ya. Baba oradan dolanacaklar şimdi oraya. Oraya geçme. Sıcak bir duruma gel.
4 tabak çıkacak şekilde yapsan tamam.
Tamam.
Ben buna 10 saat
Çöpe atıyorum.
Oo. Evet.
Çok güzel oldu.
Hadi gel bakalım.
Çok güzel hayvanlarım var benim.
Ayakların çok kirli Alparslan.
Ay. Oraya neden atıyorsun? Şimdi yanacaklar. Yandılar. Güzel değil mi?
Aşkım.
Bak Allah halleder.
Tamam sanırım.
Ay çocuğum! Ay çocuğum!
Çıldırma, çıldırma, çıldırma.
Ama şu biraz sığmadı sanki. Oh. Tamam.
Anne, bu arada biz yandan kemirdik.
Pideyi mi kemirdiniz?
Pideyi kemirdik.
Bizi neden beklemediniz?
Kemirdik işte.
Acıktınız mı?
Çok acıktık o yüzden.
Tamam, tamam.
Dayanamadık, bir tane ısırdık, çok güzel olmuş.
İlk önce çorba içelim ama.
Sıcak mı?
Sıcak.
Güzel mi çorba?
Çok güzel. Çok güzel.
Hadi afiyet olsun.
Tam sahuru bilmiyorlar ya.
Aşkım.
Biliyorlar. Onu da biliyorlar.
Geldim.
Peki kurallıya kurala.
Gelir misin?
Biliyorlar. Hepsini.
Getir.
Ama
Getir.
Yandın.
benlerinin o kapıcığını bilmiyorlar.
Cemal'ım getir. Yiyorum ama sarma. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Baba ben de yaptım.
Duru'yla beraber yaptık.
Beraber mi yaptınız?
Hı hı.
O zaman annemi elinize sağlık.
Al.
Afiyet olsun.
Çünkü babacığım bazıları benimki, bazıları ki anneminki. Mesela bunu ben sardım.
<laughs> Evet.
Değil mi? Çok güzel ya. Şunu ben sardım ha. Hayır ben şunu sardım. Sen güzel yemek yapan yok. Bence de senden güzel yemek yapar.
Duyuyorsun değil mi? Duyuyor musun?
Haklılar.
Ben bitiririm, ben seviyorum ben. Bu pideyi ben beğendim. Ben de bitiririm. Ben bitiririm. Orada dursun isteyemezsin bitti.
Salatalık vereyim mi tabağına Alparslan?
Dur. Ben bu da alırım.
Murat abi sen yelpazesi ye.
Yağla ben almayayım.
Hmm.
Yağlı çünkü.
Duru'yla bizim en sevdiğimiz değil mi Duru?
Yeter.
Hı.
Anne. Siz sevmiyorsunuz, sevmiyorum.
Biz çok seviyoruz.
Baba sen seviyor musun?
Ben de çok severim.
Ben sevmiyorum. Niye?
Neden?
Ama beni yiyebilir.
Bak şunu bir dene. Küçük bak.
Ama ilk önce ekmek yemem lazım. Çocuklar ilk önce ekmek yer. Sonra rokayı ağzına atar. Nasıl? Ne oldu, güzel mi?
Güzel değil mi?
Beğendin mi?
Artık seviyorum değil mi? Yani ben biraz beğenmedim ve beğendim.
Nasıl o?
Ortak. Ortak yaptım. Kardeşim, birisini seç. Sevmedim mi sevdim mi? Bir tane. Sevdim.
Bayılan mıydın?
Hayır.
Bacaklarını yamultunca yürüyemeyen miydin yoksa?
İpucu vereyim. 2 haftalık fizyoterapi ve hırıldayan bir burun.
Aa evet, kafasını ters yüz ettiğim mavi elemanla takılıyorsun.
Neden cezalısın peki?
Cezalıyım çünkü sanat ödevim çok eğlenceli oldu.
Neredesin kız?
Baba biz neler gördük, senin haberin var mı? Kaplumbağa gördük.
Ha.
Kurbağa gördük. Solucan gördük. Baba.
Hı.
Benim canım kurbağa istiyor. Bir tane şuradan kurbağa yakalar mısın beni?
Canın kurbağa mı istiyor? Ne diyorsun kız sen?
<laughs>
Yakalayayım mı? Hadi gel beraber yakalayalım.
Tamam.
Hadi gel. Ama gece sabaha kadar bağırdılar, şimdi uyudular herhalde. Hiç sesleri çıkmıyor.
Bir kere biz gördük. Baba hani uyumuşlardı?
Gene uyandı bunlar. Bunlar kafayı yemiş kız.
<laughs>
Sabaha kadar.
Hani uyumuşlardı?
Şşş. Alparslan. Hop. Uşak.
Ya havasıymış hala.
Uşak uyuyor. Uşak gece uyumadı ki hiç.
Uşak ne uyudu be.
Ben erken kalktım ya.
Bu kadar uçuş yeter o. Gel bakalım kızım bak. Kurbağayı gördün mü? Ah gitti.
Yakalasanıza.
Yiyeceksen yakalayayım.
Ya kurbağa yenilir mi baba?
Sabah diyordum bana bir tane yakala canım çekti.
Hayır. Hayır hayır. Ona oynamak istiyorum dedi.
Kurbağayla oynanır mı? Ne var burada?
Kavanozda. Atayım seni suya. Kavanozda şöyle.
Ne var anne nerede?
Bak güneşleniyor, gördünüz.
Güneşleniyor.
Bak su kaplumbağası gördünüz mü? Güneşleniyor.
Hani nerede?
Aha bak.
Aha bak.
Bak bak.
Dalay mı?
Kabuk. Tabii.
Dalay mı?
Dalay.
Kabuğuyla beraber dalay.
Bak gördün mü önünde?
Girdi.
İki taneydi bunlar. Bak güneşleniyor. Çeker görün.
Çok güzel balıklar var. Hadi.
Sen bana yardım etmeyi çok mu seviyorsun? Yardımsever kızım benim.
Baba.
Babasına kıyamaz. Efendim yavrum.
Ben zaten yardım ediyorum.
Hı?
Masayla yardım edecek.
Gel bunu taşı. Gel. Hadi gel taşı.
Gel arkadan taşı.
Gel yardım et gel.
Ya tutamıyoruz gel. Ya tutamıyoruz.
Yardım ben masada yardım edecektim.
Tamam gel bunu taşı. Masayı biz taşıdık. Gözlüğü takmış artist.
Gel bunu.
Gel kızım şöyle gölgeye koyalım.
Ki erim ki ısınmasınlar yemekler.
Evet. Aferin sana. Evet. Hah sinek öldürdü.
Sinek değil baba, böcek.
Açık.
Görüyorsun değil mi yardımcılarımı?
Evet bana da yardım ettiler.
Ben babama da yardım ettim.
Aferin güzel çiçekler.
Masayı taşıdık, dolabı taşıdık.
Aferin size. Tamam bunu da koyalım.
Baba ben çok iyi kırarım.
<laughs>
Al bunu kır.
Gerçekten mi?
Al kır bakalım.
Pislik. Ama geçen kırabiliyordum.
Senin ceviz kırman bize bir drone'a mal oluyordu oğlum.
Ama geçen kırmıştım.
Az önce.
Şurada kırmaya çalıştım. Al sana kır, al sana kır. Ya. Hadi. Le. Bak şimdi sizden Ben çilek yiyemem. Dökülüyor. Yavaş yavaş. Ha, gitti.
Evet.
Tamam.
Balda şuna da gelsin. Baba, bir fotoğraf versene şöyle yediriyorum.
Heh. Aç ağzını.
Benim yemeğime de izin vermedi.
Bir tane Alparslan'a ballı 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 geliyor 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 geliyor.
Tamam, bir tane daha Alpay. Akıyor, akıyor, akıyor.
O zaman buraya muz da koyalım. Burası da iyi. Burasına ben...
Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, aç.
Hayır.
Sen aç ağzını, aç ağzını. Ya yeseniz şaşardım.
Anam. Elimiz kaydı.
Bir şey diyeceğim. Hani babanızla bana? Hani bize yok mu?
Ağzını aç anne.
Ceviz.
Bana oğlum verecekmiş. Hı.
Ama kızının verdiğinde ye.
Ben de ver.
Bir tane ceviz.
Tamam.
Tamam, kendiniz yiyin, bitti.
Tamam. Tamam artık yiyebilirsiniz.
Size kalmadı.
Hı? Sütlerinizi de açın.
Şeker veririz.
Tamam. Ben buraya sütleri açacağım.
Cevizler yenecek ama, tamam mı?
Anne geçen ben ceviz yemiştim.
Geçer. Şimdi yemeyecek misin?
Yiyeceğim. Tadı çok güzeldi. Anne bir şey değil mi?
Hı.
Kardeşim kamptayken dilini domates değdirmiş.
Hı.
Sen domatese dilini mi değdirdin? Of.
Beğendin mi?
Beğendim. Bir sürü domates.
Çok büyük bir olay.
Artık yer misin?
Bence bundan sonra domates yiyebilirsin o zaman.
Hayır.
Bence de yiyebilir.
Bence de.
Ben yemeyeceğim.
Ben yemeyeceğim. Sadece dilimi değdireceğim.
Yalnız çayın güzelliği. Ben böyle yiyeceğim.
Ben de böyle yiyorum.
Çikolatalı. Anne çikolatalı demek nedir söyleyeyim mi?
Hı.
Kokolu demek.
Koku oldu mu?
Kokolu demektir.
Başka?
Kimler roka ister?
Ben. Eski çıktı.
Hı hı.
Ben rock istiyorum.
Duru'cum o tabak bitecek yalnız, biliyorsun değil mi?
Diyorum.
Hadi bakalım.
Koy baba tabağıma. Koyayım tabağıma.
Tabağından götürmedik mi?
Anne tabağımın görüntüsüne baksana.
İnşallah hepsini yersin.
İnşallah hepsini yer misin anneciğim?
<laughs> Aa mı?
Ben bunu çok merak ediyorum. Gider. Çok güzel istiyor. Anne koy koy. Bir tane daha koy. Biraz. Ben bu domates, ben bunu şeyi yerim. Salatalık alacağım.
Elin yanar dur. Tava sıcak.
Anam.
Gel.
Ne yaptın?
Kurbağa yakaladım.
Nasıl yakaladın?
Nasıl ya?
Görün.
Üstümüze atma.
Aa, gerçekten kurbağa.
Nasıl ama?
Kız nasıl yakaladın onu?
Yakaladınız onu.
Ayıcığın üstüne kondu.
Aha.
Kovalayın.
Kız hayvanı bırak.
Alacağım, alacağım.
Yok yok bırak. O bardakları da çöpe atın.
Alacağım. Ya baba.